Arkadaşlar, her cuma namaz kılmak için dergaha giden kadın neden herkesin önünde bir canavara dönüştü? Dergahta hangi hatayı yaptı da bu kadar acı bir cezaya çarptırıldı? Orada bulunanları Allah'a hayran bırakırken izleyenleri tövbeye sevk etti. Kadının hali tüylerinizi diken diken edecek. Bu yüzden arkadaşlar, dergaha gidenler bu videoyu mutlaka izlemeli. Belki siz de bu hatayı yapıyorsunuzdur ama bunun bir suç olduğunu fark etmeyebilirsiniz. Bu yüzden videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü bu ders verici bir hikaye. Bu kızın adı Maria'ydı. İnanılmaz derecede güzel ve oyuncuydu. Tüm ailenin gözdesiydi. Anne babasının ilk çocuğuydu ve birçok dua ve dilek sonrasında doğmuştu. Maria'dan sonra Allah anne babasına bir erkek çocuk bahşetti. Ancak kızlarına duydukları sevgi oğullarına karşı aynı değildi. Böylece anne babalarının sevgisi Maria'yı bozmuştu. Babası bunu kızını mahalleden bir çocukla sohbet ederken gördüğü gün fark etti. Tamamen şok oldu. Kızının böyle bir şey yapabileceğine inanamıyordu. Kimi suçlamalıydı? Karısının yetiştirilme tarzını mı yoksa kendisini mi? Çünkü karısı ne zaman sözünü kesse anneyle kızının arasına giriyordu. Sürekli kızımın sözünü kesiyorsun. Dikkat et. Ona bir daha sert konuşursan benden daha kötüsü olmaz. Ve kız susuyordu. Şimdi işler kontrolden çıkmadan veya durum daha da kötüleşmeden kızını evlendirmeye karar verdi. İlişki yaşadığı çocukla evlilik konusunu konuştu ama kesin bir dille reddetti. Amca, onunla sadece şakalaşıyordum. Onu bana mı bağlamak istiyorsun? Onunla evlenmek istemiyorum. Sonra Maria'yı müritlerinden biriyle evlendirmeye karar verdi ve düğün tarihi Maria'nın bilgisi dışında belirlendi. Maria bunu öğrenince itiraz etti. Ama Maria, kızım, benim üzerimde hak iddia etme hakkını kaybettin. Neyi uygun görürsem onu yapacağım, dedi. Samir'in evine gelin olarak geldi. Evlendikten kısa bir süre sonra babası bu duruma göz yumdu ve karısıyla oğlunu yoksul bıraktı. Karısı kendisine ve oğluna bakmak için ev işlerinde çalışmaya başladı. Maria'nın ailesinde annesi ve erkek kardeşinden başka kimsesi yoktu. Evlendikten sonra annesinin ona karşı tavrı önemli ölçüde düzelmişti. Samer sıradan bir genç adamdı. Eğitimsiz bir işçiydi. Bu yüzden ne iyi bir iş bulabildi ne de bir işletmeyi yönetebildi. Zavallı adam kendini ve ailesini geçindirmek için çok çalıştı. Hem temizlik yapıp hem de evini geçindirecek böylesine güzel bir eş bulduğu için mutluydu. Annesi de öyleydi. Babası da çok iyi bir adamdı. Ancak Samer Mar'ın ailesinden tamamen farklı olduğunu ancak düğünden sonra fark etti. Evi temizlemekten hoşlanmıyor, ev işleriyle de ilgilenmiyordu. Düğünlerinden sadece birkaç gün sonra cep telefonu istiyorum.
Diye ısrar etmeye başladı. Samer, paramı alır almaz sana bir cep telefonu alacağım, dedi. Ama Maria geri adım atmaya hazır değildi. Hemen A L V dedi. Babası onu zorla evlendirdiği için sevgilisiyle cep telefonu aracılığıyla bağlantı kurmak istiyordu ama onu unutamıyordu. Samer bundan habersizdi. Bilseydi asla evlenmezdi. Bu yüzden Samer arkadaşlarından borç alıp Maria'ya bir cep telefonu aldı. Vay canına! Ne kadar da naziksin, beni ne kadar da kolay dinledin. Maria çok sevinmişti. Maria'ya sürekli kızan annesi babasının ölümünden onu sorumlu tutuyordu. Bir gün Maria annesinin evine geldi ve annesinin eline yüklü miktarda para koyup ona hediye olarak yeni bir çift ayakkabı verdi. Annesi çok şaşırmıştı. Bu kadar parayı nereden buldun? Diye sordu Maria. Anne, bunların hepsini kendine sakla. Keyfine bak. Sana daha fazlasını vereceğim. Sadece küçük bir iş yapman gerekiyor. Ne tür bir iş? Maria'nın annesi tüm hayatını yoksulluk içinde geçirmişti. Kocasının geliri asla savurganca harcayabileceği kadar büyük değildi. Her zaman savurganca harcama arzusu içindeydi. Tüm hayatını bu düşünceyle geçirmişti. Şimdi ise bu yaşta bu kadar çok para kazandığında sevinçten uçuyordu. Ben bir ay boyunca insanların evlerinde çalışarak bile kızımın bana verdiği kadar para kazanamazdım. Maria, anne, tek yapman gereken kocama dergahta selam verdikten sonra geceyi seninle geçirmeye geldiğimi söylemek demeye başladı. Kocam buraya gelip beni veya eğer benimle buluşmaya çalışırsa ona dergaha gittiğimi söyle. Kocama burada olmadığımı söylememelisin. Ama kızım neden bunu yapayım? Söyle bana. Kocana yalan söyledikten sonra nereye gideceksin? Buraya gelmezsen nereye gideceksin? Bu sefer Maria asrar gibi gülümsemeye başladı. Anne, evdeki durumun değişmesini istiyorsun. Kardeşin yazma konusunda yetenekli olmalı ve sen de insanların evlerinde çalışmaktan kurtulacaksın, değil mi? Evet kızım. Şimdi dinlenmek istiyorum. Huzurlu bir hayat yaşa. Ama kızım yaşadığım sürece bu hayatın sıkıntılarıyla uğraşmak zorunda kalacağım. Maria anne, bundan sonra tüm sorumluluklar bende. Tek yapman gereken her hafta bana eşlik etmek. Kocamla bir konuşma ayarlayacağım. Bu yüzden kocama sadece benim ona söylediklerimi anlatmalısın, dedi. Samir karısını da yanına alarak her cuma yakındaki dergahı ziyaret etme alışkanlığındaydı. Maria annesinin yanında olduğu günlerde tek başına giderdi. Bir gün Maria onunla birlikte dergaha gittiğinde baba onu orada görünce şaşırdı. Samer'e, oğlum, bana bir bardak su getir. Çok susadım, dedi. Maria orada duruyordu. Samir ayrılırken baba ona, oğlum, insan kendini dünyanın cazibesine kaptırıp ahireti unutmamalı. Oğlum, insanın içinde ne varsa, ne düşünüyorsa yakında herkese açıklanacak ve o zaman geriye sadece pişmanlık kalacak.
Dedi. Maria, Samir'in sözlerinden irkildi ama anlamadı. Ne dedin baba? Ne dedin? Anlamıyorum. Baba gülümsedi. Oğlum, zamanında anlarsan senin için daha iyi olur. Yoksa zaman geçerse pişmanlıktan başka bir şey elde edemezsin. Tam o sırada Samer onlara su getirdi ve sustular. Bir cuma günü Samer oraya gittiğinde Maria annesinin evinde olduğu için yalnızdı. Baba ona şöyle açıkladı. Oğlum, bir kişi hükümdar olduğunda görevleri eskisinden daha büyük olur. Artık kontrolü altındaki her şeyden sorumludur. O kadar bilinçli olmalı ki hem huzurunda hem de yokluğunda gerçekleşen olayların tamamen farkında olmalıdır. İyi bir insanın alameti harikası, anlayışlı ve kavrayışlı olmasıdır. Samer babanın sözlerine başını sallamaya devam etti. Ama o da babanın ne demek istediğini anlayamıyordu. Bu artık Maria'nın rutini haline gelmişti. Maria ne zaman bir yere seyahat etmeyi planlasa veya bir erkek arkadaşıyla buluşmaya gitse bütün gece evden uzak kalırdı. Böyle durumlarda annesini bir araç olarak kullanırdı. Samir, annem çok hasta. İki gün yanında kalmamı istiyor. Sakıncası var mı? Dediysem eğer. Bak Maria, annem evde yalnız. Şu anda hasta. Ev işlerini yapamıyor. Bu yüzden her şeyle, hatta yiyecek ve içecekle bile çok uğraşıyorum. Her gün böyle annemin evine gitmeye devam edersen evime ne olacak? Samer tam bunu söylerken Maria ortalığı karıştırmaya başladı. Yani beni hapse attın. Beni buraya kendin ve annen için hizmetçi olarak getirdin. Hayatım bitti. Beni doğuran annem üzerimdeki haklarını kaybetti. Maria'nın ağlaması Samir'i kekelettirdi. Ah hayır Maria, öyle demek istemedim. Tamam, sorun değil. Git buradan. Anneme birini bulacağını söyleyeceğim. Maria iki gün sonra geleceğini söyledikten sonra bir hafta boyunca dışarıdaydı. Samer evdeyken annesi inanılmaz derecede üzgün ve huzursuz olurdu. Oğlum, bugün terasta çamaşır asmaya gittim. Geri döndüğümde kaydım ve yüzüstü yere düştüm. Şimdi yürüyecek gücüm yok. Akşam yemeğini bile pişirmedim oğlum. Cesaretim yok. Bu acı beni öldürüyor. Annem bekle, seni doktora götüreyim. Samer annesini doktora götürmüştü. Bandaj yaptırmıştı. Onu eve bıraktıktan sonra doğruca Maria'nın annesinin yanına gitti. Teyze, lütfen Maria'yı benimle gönder. Maria'nın annesi şaşırmıştı. Ne demek istiyorsun oğlum? Maria seninle burada. Son bir haftadır seninle kalıyor. Ona benimle gelmesini söylemelisin. Sonra Maria'nın annesi onun sözlerini hatırladı. Evet oğlum kendini iyi hissetmiyordu. Az önce doktora gitti. Geri döner dönmez mesajını ileteceğim. Samer, tamam teyze. Onu bekleyeceğim, dedi. Uzun zaman geçmişti. Samer orada oturmuş bekliyordu. Maria'nın annesi endişeliydi. Ne yapmalıyım?
Sonra Maria'nın numarasını aradı. Kızım, bir haftadır uzakta mısın? Evet. Anne, bunu nereden bildin? Sana mı geldi? Doğruyu mu söyledin? Ah, hayır kızım. Seni bekliyor. Çabuk gel. Maria o sırada başka bir şehirdeydi. Yeni arkadaşıyla takılıyordu. Adam onu alışverişe götürmüş ve ona bir sürü para vermişti. Bütün bunları Samir'in önünde anneme nasıl anlatabilirdim ki? Ama çaresizdim. Eve dönmeliydim. Akşam geldi. Samer onu görünce öfkelendi. Seni ne kadar zamandır bekliyorum. Söyle bana, hangi doktora gittin? Geri dönmen bu kadar uzun sürdü ve bütün bunlar ne? Maria ağlamaya başladı. Benden şüphe ediyorsun. Çok hastayım. Bana bakman gerek. Üstelik bana kızgınsın. Doktor muayenehanesi çok kalabalıktı. Orada çok fazla kadın vardı. Sıra bana geldi. Geç kaldım ve sonra türbeye gittim. Selam verip dua etmek ve söylediklerimi anlamak yerine bana kızgınsın. Samer utan dedi Maria. Öyle değil Maria. Senden şüphe etmiyorum. Marian, bunlar senin sipariş ettiğin şeyler, dedi. Maria'nın annesi içindekileri açtığında gözleri parladı. Et, meyve ve yeni kıyafetler de dahil olmak üzere bol miktarda yiyecek vardı. Maria gizlice annesinin eline biraz para bıraktı ve eve döndü. Anne, birkaç gün içinde tekrar dışarı çıkacağım. Biraz işim var. Sonra kocama bir akrabamı ziyarete gittiğimi söylersin ve oradan Gus Park türbesine giderim. Çünkü birkaç gün sürebilir. Kızım dedi, ne yaptığını söyle bana. Maria daha sonra annesine gerçeği söyledi. Anne, yoksulluk içinde yaşamaktan bıktım. Bu yüzden çocuklardan para alıp karşılığında onlara mutluluk veriyorum. Maria'nın annesi onu sertçe azarladı. Oğlum, bu yanlış. Günah. Bunu yapmamalısın. Maria sordu. Anne, ne yapmalıyım? O zaman hayatımı hıçkıra hıçkıra geçirmek zorunda kalacağım ve sana bu kadar parayı nereden bulacağım? Hem kocam da bu kadar kazanıyor. Maria'nın annesi sustu. Tamam oğlum, bana biraz daha para ver. Kardeşinin okul taksitlerini ödeyip onu alışverişe götürmem gerek. Maria annesinin eline biraz daha para tutuşturdu. Sonra Maria'nın annesi ona, kızım, bu yanlış, diye açıkladı. Ama Maria yüzünü çevirdi ve kocasıyla birlikte gitti. Eve biraz meyve ve yiyecek getirmişti. Annem de bunların hepsini göndermişti. Maria'nın kayınvalidesi bunu görünce çok sevindi ve onu kutsamaya başladı.
Tanrı annene uzun ömür versin. Ama oğlum, tüm bunları annenden beklemek doğru değil. O da başkalarının evlerinde çalışıyor. Çok çalışıyor. Annene yardım etmelisin. Bütün bunları elinden alarak ona yük olma. Maria kayınvalidesinin sözlerini bir kulağıyla dinlemiş, diğer kulağıyla da söylemişti. Şimdi kayınvalidesi bile Maria'nın tavrına şaşırmıştı. Oğlum, bütün bu mücevherleri nereden buldun? Sana sadece altın bir yüzük ve küpeler verdik. Annenin evinden altından yapılmış hiçbir şey almadın. Peki bu altın zincir ve yüzükler nereden çıktı? Maria onları görünce dehşete kapıldı. Hepsi sahte, gerçek altından değiller. Maria'nın kayınvalidesi de bu dünyada yaşamıştı. Gelinin davranışlarından rahatsızdı. Bir tuhaflık olmalı. Bütün bu mücevherler bana gerçek gibi görünüyor. Gelinim bir yerlerde hırsızlık mı yaptı? Ama böyle bir şey söyleyerek gelinini kendisine karşı kışkırtmak istemiyordu. Gelinin kayınvalidesine karşı çıkmak için bir fırsata ihtiyacı olduğunu biliyordu ve tam da öyle oldu. Maria kayınvalidesinin burada başına bela açabileceğinden endişeleniyordu. Bu yüzden şimdi ara sıra kocasını kışkırtmaya başladı. O gün kocası eve geldiğinde Maria kapının önünde oturmuş hüçkıra hüçkıra ağlıyordu. Kaderim mahvoldu. Aman Tanrım! Bana nasıl bir kader yazdın? Beni nasıl bir eve gönderdin? Gelin olarak ne değer verilen ne de saygı duyulan bir yere. Ağladığını gören Samer endişelendi. Elleri ve ayakları titredi. Ne oldu Maria? Neden bu kadar üzgünsün? Neden ağlıyorsun? Annen hayatımı mahvetti. Bütün ev işlerini ben yapıyorum ama o hala benden memnun değil. Annem bana bu kıyafetleri aldı. Bugün sen gelmeden önce biraz hazırlanabilmek için giydim ama annen buna dayanamıyor. Beni suçlamaya başladı. Bu kıyafetleri nasıl aldığımı bilmiyorum, dedi. Samer öfkeden deliye döndü. Annesinin odasına gitti. Anne, karımı böyle suçlamamalısın. Oğlum ne oldu? Neden bu kadar öfkelisin? Karına ne gibi bir suçlamada bulundum? Ona hırsızlık yaptığını söyledin. İnsanların evlerine gidip yalvarıyordu. Samer'in annesi sustu. Oğlum karının davranışlarını kendin gözlemle. Gözlerini açık tut. O zaman ona hiç almadığın her şeye sahip olduğunu anlayacaksın. Üstelik sen ona bunları verecek paran bile yok. Bütün o pahalı kıyafetleri, o altın takıları nereden buluyor? Ama Samer karısının sahte aşkıyla kör olmuştu. Sanki dünyada başka kimsesi yokmuş gibi ona öyle bir şefkatle davranıyordu ki. Oysa Samer gerçek kimliğini bilmeden ona sevgisini yağdırıyordu. Annesi ona defalarca, "Oğlum, karının davranışlarını beğenmiyorum.
Dergaha yaptığı haftalık ziyaretler, annesinin evine yaptığı ziyaretler ve sürekli cep telefonu aramaları. Oğlum, bu doğru değil. İyi bir kız böyle davranmaz, diye açıkladı. Bir gün Maria iki günlüğüne annesinin evine gittiğinde Samir'in annesi, gelinimizin evine gidelim dedi. Hadi onu arayalım. Annesiyle tanışalı ne kadar olmuştu? İkisi de evine vardılar ve Samir'in annesinin şüphelendiği şey oldu. Maria eve gelmemişti ve bu sefer annesine bile haber vermemişti. Onları görünce Maria'nın annesi, "Ah, yalnızsınız. Maria sizinle gelmedi," dedi. Maria'nın annesinin sözleri üzerine ikisi de şaşkın bakışlar attı. Maria iki gündür eve gelmedi. Yanınıza geldi. Samir'in annesinin sözleri üzerine Maria'nın annesi kekeleyerek, "Evet, evet, benimleydi. Az önce evden ayrılmış ve şimdi eve gidiyorum demişti," dedi. Belki de bir arkadaşıyla buluşmaya gitmiş ve mümkünse Gausepak'ın rozasını ziyaret eder, demişti. Odaya döndükten sonra Samir'in kayınvalidesi hemen Maria'yı aradı. Bunu duyunca telaşlandı. Annesi bahane uydururdu. Bir akrabamın evindeyim. Yarın döneceğim. Ama Mayam ertesi gün döndüğünde o kadar şık giyinmişti ki Samir'in annesi oğluna dik dik bakmaya başladı. Oğlum, hala bir şans var. Karına dikkat et. Nereye gittiğine, kiminle buluştuğuna dikkat et. Davranışlarından hoşlanmıyorum. Ama Samer annesini hiç dinlememişti. Her zaman dinler ve görmezden gelirdi. Karısının cep telefonundan kiminle konuştuğunu bulmaya bile çalışmamıştı. Odasına gitmişti. Ah Meryem, arkadaşınla birlikte Kutsal Guslapak'ı ziyarete gidecektin değil mi? Dedi Meryem gözlerini kaçırarak. Evet ama plan iptal oldu. Arkadaşım rahatsızdı. Bu yüzden geceyi onun yanında geçirdim. Doğru düzgün uyuyamadım bile. Biri Maria'nın numarasını aradığında gece yarısıydı. Telefonu kulağına götürüp odadan çıktı. Samer şaşkın bir şekilde uyandı. Annesi arıyorsa neden benim önümde konuşmadı? Benim önümde söyleyemediği ne vardı? Samer onu takip etti. Duydukları onu mahvetti. Karısı telefonda eski sevgilisiyle konuşuyordu. Onunla tanışmak için can attığını dile getiriyordu. Kocasına daha önce hiç ifade etmediği bir şekilde ona olan aşkını ifade ediyordu. Samer daha fazlasını duymaya dayanamıyordu. Odaya girdiğinde şoktaydı. Gözlerinden yaşlar akıyordu. Aman Tanrım, bana ne oldu? Karım beni sürekli aldatıyordu ve ben bundan hiç haberim yoktu. Annem bana hep iyi bir kadın olmadığını söylerdi ama ben ona inanmazdım. Karımı her zaman haklı bulmuşumdur ama artık değil. Bu kadını evimden atacağım. Ertesi gün Maria bana onun çocuğuna hamile olduğunu söyledi. Sonra Samer sustu. Bu çocuğun benim mi yoksa başkasının mı olduğunu nasıl bileceğim?
Maria'ya bu soruyu sordu ve Maria ağlamaya başladı. Kocasının bunları öğreneceğinden haberi yoktu. Ağlayarak, "Uzaman oldu. Kimseyle tanışmadım. Kimse bana dokunmadı bile. Sadece telefonda konuştum. Hiç tanışmadım. İnan bana," dedi. Sahte bir Kur'an bulmuştu. Eğer onunla tanışırsa veya bu çocuk başkasından olursa Kur'an üzerine yemin ederek boşanacaktı. Maria sevgilisinin onu asla kabul etmeyeceğini biliyordu ve bu çocuk doğana kadar kocasının evinde kalmak istiyordu. Çünkü ancak çocuğun sorumluluğunu kocasına devrederek başka bir adamla evlenmeye karar verebilirdi. Kocasını ikna etmek için her gün yalan yere yemin ediyordu. Anlayacaktı. Samer'in kendisi de iyi huylu, sade bir adamdı. Bu yüzden karısının sözlerine körü körüne inanmıştı. Jumerattı. Samer, benimle dergaha gel. Saygılarını san ve Baba Sai Baba'dan bereket dile. Allah'ın bana bir oğul vermesini istiyorum, dedi. Ama Maria onunla gitmeyi reddetti. Samer yine de oraya gitti. Adam gittikten sonra Maria içinde tuhaf bir huzursuzluk hissetmeye başladı. Ne zaman kendini iyi hissetmese Samer onu Baba Sai Baba'ya götürürdü. Baba Sai Baba ona temiz hava verir ve iyileşirdi. Şimdi Maria iyileşmek için tekrar dergaha gitmeyi düşünüyordu. Ama dostlar bir doktora gitmeliydi. Benim tavsiyem bu. İyileşmiyor ama bu kaçınılmazdı. Bu yüzden gitti. Baba Sai Baba'ya gitti. Baba Sai, kendimi iyi hissetmiyorum. Tuhaf bir huzursuzluk içimde yayılıyor. Lütfen iyileşmem için bana biraz güç verin. Baba Sai ona öfkeyle baktı. Sana açıklamaya çalıştım kızım. Reddettin ama bana itaatsizlik ettin ve şimdi cezana hazırlanmalısın. Sesinde öyle bir dehşet, öyle bir acı vardı ki Maria olduğu yerde dona kaldı. Neyden bahsediyorsun Sai Baba? Söylediklerinin hiçbirini anlayamıyorum. Lütfen bana yardım et. Garip bir huzursuzluk hissediyorum. Durumu bir anda kötüleşti. Histerik bir şekilde çığlık atmaya başladı. Etraftaki insanlar koşarak yanına geldi. Ne oldu? Bu kız neden bu kadar çok bağırıyor? Bir ruh mu ele geçirdi? Marn'ın durumu kötüleştikçe görünüşü bir hayvana dönüştü. Uzun tırnakları uzadı. Tüm vücudu kalın tüylerle kaplıydı ve dört ayaklı bir hayvan gibi yerde duruyordu. Yüzü korkunçtu. Onu görenler çığlık atmaya başladı. Bu kız bir cin tarafından ele geçirilmiş. Bu kadar şekilsizleşmiş. Kimdi o? Bazıları Maria'yı tanıdı. Bu bizim Samir'in karısı. Samir'i çağır da karısını eve götürüp tedavi ettirsin. Cinlerin zavallı kadın üzerinde nasıl bir etkisi oldu, diye bağırdı Baba Sayı öfkeyle.
Bu kadın bir cin tarafından ele geçirilmemiş. Aksine işlediği günahlar yüzünden Allah tarafından cezalandırılıyor. Kocasına itaatsizlik ettiği, hayatını mahvettiği, namusunu koruyamadığı, onu aldattığı için Allah ve evliyalar adına işlediği büyük günahlar yüzünden bu hayvana dönüştürüldü ve artık ölümüne kadar bu halde kalacak. Sonra Samer de koşarak geldi. Nedir bunlar? Sai Baba, oğlum bu senin karın. Allah'ın cezasını gönderdiği karın dünya insanlarına haddini aşan ve Gauspak adına günah işleyen ve yakınlarının saygısını zedeleyen herkese bu dünyada ne korkunç bir ceza vereceğini anlatsın, dedi. Düşünsene oğlum, eğer bu dünyada bu cezayı çektiyse ölümden sonraki kaderi ne olacak? Maria çok kötü çağrılık atıyordu. Ağlıyordu, acı çekiyordu. Onun halini gören Samir'in gözleri doldu. Sai Baba, anlamıyorum. Karım bütün bunlara sebep olacak ne yaptı? Sai Baba, annesini çağırın da o da payını alsın. Annelik görevlerini yerine getirmedi. Onu iyi yetiştirmedi. Ona doğru ile yanlış arasındaki farkı öğretmedi. Bunun yerine haksız yere kazandığı serveti çarçur etti. Onu da çağırın ki kaderinin daha da kötü olacağını görsün, dedi. Maria'nın annesi çağrıldı ve çığlık atarak bayıldı. Bilinci yerine getirildi. Baba söyle bana kızın ne yaptı? Bu cezayı hak ettiğini mi? Bana her şeyi anlat ki bu insanlar ders alsın ve herkes bu günahtan kurtulsun, dedi. Ağlayarak kızım kocasının güvenine ihanet ediyordu. Para uğruna başka erkeklerle ilişki yaşıyordu. Kocasının hakkı olan her şeyi onlara veriyordu, dedi. Kızımı böyle bir davranışa maruz bırakmamalıydı. Bunu yapmak için kutsal bir mabedi ziyaret etme bahanesini kullandı ve ben bir anne olarak onu durdurmalıydım. Ama ben de açgözlülükten kör olmuştum. Kızımı bundan alıkoyamadım. Allah beni affetsin. Allah kızımı bu azaptan korusun. Samer gözyaşlarına boğuldu. Bunu neden yaptın? Beni çok incittin. Bana çok ihanet ettin. Onun için gece gündüz çalıştım. Çok uğraştım ve o da bana namusumu bile korumayarak karşılığını verdi. Onu gerçekten seviyordum. Ona körü körüne güvenmiştim. Ama bana ne yaptı? Sen bir anneydin. Ona doğruyla yanlışı ayırt etmeyi öğretmeliydin. Mar'nın annesi gözyaşlarına boğulmuştu. Baba Sai kocasına itaatsizlik eden şu kadına bak, demeye başladı. Güvenine ihanet ederse sonuçları ne olacak? Maria çığlık atarak oradan kaçtı. Baba Sai yaşadığı sürece böyle kalacağını söyledi. Bu azapta sıkışıp kalacak. Samer çocuğumun annesi olacağını söyledi. Çocuğuma ne olacak? Baba Sai, o senin çocuğun değil, dedi. Babasının kim olacağını ve bu çocuğa şimdi ne olacağını kim bilebilir? Bunu en iyi Allah bilir. Oğlum bu konuda ne yapabiliriz? Samer karısını bulmak için çok uğraştı.
Ama karısı ormanın bir yerinde kaybolmuştu. Karısını tekrar aradı. Yüzünü görmemişti. Bir hafta geçmişti ve Samir karısının cesedini ormanın dışında bulmuştu. Ağlayan köylüleri imam da dahil oraya çağırmıştı. Sonra köy kadınlarının yardımıyla karısını yıkayıp gömmüştü. Samir her gün karısının mezarını ziyaret edip af diliyordu. Eve döndüğünde ise ev işlerinde annesine yardım ediyordu. Birkaç gün sonra annesi ikinci evliliğini ayarlamıştı. Sade bir köy kızıydı ama çok nazik ve terbiyeliydi. Samir'in annesi artık hiçbir şikayette bulunmuyordu ve onun nazikliği sayesinde Tanrı Samir'e bir lütufta bulunmuştu. Yavaş yavaş ailesinin talihi düzelmeye başlamıştı. Tanrı ona bir kız çocuğu da vermişti. Tanrı'ya şükretmekten hiç bıkmıyordu. Ama bugün bile karısının ölümünün acısı yüreğindeydi. Çünkü ilk karısına o kadar çok özgürlük vermişti ki Allah ve evliyalar adına türbe ziyaretleri de dahil olmak üzere her türlü kötülüğü yapıyordu. Hadiste bir kadının dört adamla cehenneme gideceği belirtiliyor. Babası, kardeşi, kocası ve oğlu. Bu yüzden kadınlarınıza dikkat etmeniz gerektiği söyleniyor. Onları yakından takip etmelisiniz. Çünkü onları koruyorsunuz. Buna inanıyorsanız tamam, yoksa cehennem sizi bekliyor demektir. Sevgili dostlar, bu trajik hikayeden bir ders aldıysanız lütfen videoyu ailenizle, arkadaşlarınızla, akrabalarınızla ve diğer herkesle paylaşın. Çünkü onlar da bir ders alacaklar. Lütfen kanalıma abone olun ve yorum bölümüne Allahu Ekber ve Farullah yazın. Teşekkür ederim.